E, bu ayrıcalığı göreceğiz Galatasaray'da. Hem kontra atak futbolu hem hücum futbolu, ikisi bir arada diyebiliriz Galatasaray için. Otavio'yu ekrana getirdin sanırım.
Evet, Otavio'yu ekrana getirdim. Bunu da konuşmak istiyorum. En çok sorulardan bir tanesi e, Otavio. Galatasaray'ın gündeminde olduğu iddia edilen bir futbolcu, hatta anlaşıldığı yönünde haberler var ama ben e, araştırdığım kadarıyla henüz anlaşma gibi bir şey söz konusu değil. Galatasaray'ın izlediği futbolculardan bir tanesi. E, tabii bunlardan e, onlarca var. Galatasaray şu anda scout ekipleri ciddi derecede çalışma yapıyor. Bunun haberini, bilgisini aldım. Eyüp abi çok ciddi bir yerden. Tabii isim bula...
Ya üç milyon euroluk Bakasetas varken yirmi bir milyon euro bonservis bedeli biçilmiş. Tamam, artık piyasası biraz daha az ama yani Otavio keşke olsa ama çok zor. Yani ben açıkçası bu oyuncuyla ilgili bugün iki tane yayın yaptım. Bu oyuncuyu konuştum. Ee, Porto'da oynayan, dün akşam Juventus'a karşı süre almış bir futbolcudan bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani e, ayaklarımızın da hep yere basması gerekiyor Günay. Şu an pandemi var.
Hı hı.
Ülkede dolar çok yükseldi. Tamam, biraz düşüş trendine girdi ama hala da do- dolar çok değerli. Yani euro çok değerli. Şimdi böyle bir futbolcu, piyasası olan bir futbolcu, birçok kulüp ilgileniyor. Milan'ın e, Hakan Çalhanoğlu yerine Otavio'yla e, görüştüğü yönünde haberler var. Tamam, sözleşmesi bitiyor ama sen bu oyuncuya imza parası vereceksin. Kolay değil yani. Kolay değil ama oyuncuyu Galatasaray'a katkı verir mi? Galatasaray'da fark yaratır mı? Hiç şüphem yok yani. Oyuncu zaten çok üst seviye. Şampiyonlar Ligi oyuncusu. Saha görüşü çok iyi, pas kalitesi çok iyi, bitiriciliği çok iyi. Yani Belhanda'nın o vasatlığından sonra Galatasaray ilaç olur. Fakat ben inanmıyorum bu transfere. Ha, konuşuyoruz, gündeme geldiği için konuşuyoruz ama ben inanmıyorum. Bence Galatasaray e, biraz daha böyle Toku tarzı e, üç, iki üç milyon euro bandında sözleşmesini e, e, sözleşme imzalayabileceği oyunculara yönelip, genç, parlatabileceği oyunculara yönelip bu tarz transferler yapması gerektiğini düşünüyorum. Otavio çok zor. Ama bunu söylerken bir yandan da Gedson Fernandes e, aklıma geliyor.
Aklına geliyor.
Gedson, Gedson için de böyle konuşmuştum. Geldi. İnşallah gelir yani. Bu da gelir.
Evet. Diğer Clyde demiş ki Bartu Elmas var abi, ne Otavio'su ya demiş. Benim aklıma ne geldi direkt? Onyekuru geldi. Onyekuru biz Galatasaray'a Galatasaray'a gelecek E, Galatasaray'a gelmeyi çok istiyor dediğimizde her gelen yorum şu şekildeydi Eyüp abi. Ne Onyekuru'su, Kerem Aktürkoğlu var. Ama Onyekuru'nun Galatasaray'a vermiş olduğu katkı nasıl?
Bir, ikincisi, bak biz Onyekuru yayınlarında iki tane mesaj, iki üç çeşit mesajla karşılaştık. Bir tanesi senin dediğin gibi Onyekuru var, Kerem'e gerek, şey Kerem var, Onyekuru'ya gerek yok. Ne oldu şimdi? Kerem'i sağa attın, Onyekuru'yu sola attın. Uçak gibi takım oldun. Demek ki e, Onyekuru Kerem'i kesmiyormuş. İkinci nokta, ya Fatih Hoca istemiyor. Ahmet Musa'yla anlaşıldı. Siz yalan söylüyorsunuz. Size gelen istihbaratlar doğru değil ki. Yani biz Günay'la birbirimizin kaynaklarını bilmiyoruz. dört beş farklı kaynaktan biz bunu teyit ettirmiştik. Fatih Hoca'nın en çok Onyekuru istediğini biliyorduk. Sonuna kadar da direndik. Ahmet Musa'yla anlaşma olmadı dedik. Ahmet Musa Onyekuru olmazsa Fatih Terim'in isteyebileceği bir oyuncu dedik. Nitekim Onyekuru geldi. Şimdi e, tabii Otavio için ben bir yoklama yaptım ama kimse transfer konuşmak istemiyor kaynaklarımdan, biliyor musun? Günay, arıyorum.
Evet evet.
Abi transfer diyorum ya, transfer ne transferi? Şu an herkes lige konsantre oldu diyorlar. O yüzden hani scout transferlerini konuşacağız tabii. Fakat böyle büyük çaplı bayağı bir para gerektiren transferler için şu an erken.
Yani şöyle, biz de konuşuyoruz Eyüp abi ama konuşmak zorunda da kalıyoruz. Sürekli sorular geliyor ve e, tabii ki gündeme geldiği anda biz de aynı şekilde e, sizlere doğru bilgi aktarmak istiyoruz. Şimdi Otavio gündemde ise nasıl futbolcu olduğunu, Galatasaray'a fayda sağlayabilecek mi, bunları konuşuyoruz. Ardından tabii ki de Otavio'nun Galatasaray'a gelip gelmeme ihtimalini değerlendirip sezon sonuna doğru bunlar zaten bu dedikodular daha çok yükseliyor. Bizler de size en doğru bilgiyi vermeye çalışıyoruz. Bu seriler devam edecek Eyüp abiyle birlikte. Hem canlı yayında hem bant yayınlarında. Ee, şimdi o zaman Sayın Musa Yıldız'a döneceğim ama e, Emre Becerikli bir yorum yapmış. Musa abiye e, e, az söz veriyorum abim. Konuşsun fan olarak e, dinlemek istiyorum. Keşke o da kanal açsa demiş.
Yani acaba şüpheleniyorum.
Tabii ki de hemen Sayın Musa Yıldız'a döneceğim.
Musa, Musa bir Facebook grubu kurup veya bir Telegram, bizden habersiz Telegram grubu kurup orada böyle e, çevresindeki birkaç insanı fake hesaplarla, nicklerle YouTube'a yönlendirip yayınlara böyle mesaj attırıyor olabilir mi? Yani çok şüphelenmeye başladım. Yani
Ya
Ben zannetmiyorum.
sanki Musa Yıldız değil de sanki Mehmet Demirkol'la yayın, Mehmet Demirkol'la yayın yapıyormuşuz gibi hissediyorum şu an.
Onun o, o onda ben yayın yaptığım için benden daha çok seviliyor.
Günay, bugün öğlen Eyüp'ün e, YouTube kanalının e, yorumlarına bakıyorum. Derin Galatasaraylı diye bir arkadaşımız bir de benim fotoğrafımı <laughs> kullanmış. Ulan diyorum. Bir de Derin Galatasaray ya. Allah Allah diyor. Birisi benim diyorum hesabımı mı ele geçirdi? <laughs> Tamam mı? Tamam mı? <laughs> Abi ben de forma istiyorum yazmış. Şimdi biri görecek orada zannedecek benim. Ama yok, benimle alakası yok. Ya sağ olsunlar herkes şimdi Eyüp bana şey yapıyor ama Eyüp veya sen e, biriniz yirmi beş bin, biriniz altı bin sınırlarına yaklaştınız. İnsanları sevginizle, saygınızla çekiyorsunuz ve zaten insanlar sizi seviyor. Ben de bir şeylere katkı vermeye çalışıyorum elimden geldiğince ve beni de mutlu ediyor açıkçası ama yani e, güzel de bir ortam. Sağ olun. Bana hem sen hem Eyüp destek veriyorsunuz. Yani e, daha iyi olacak. Ben transfer mevzusuna geleyim o, o konudan sonra. Yani
Hakan Uzun'a teşekkür edelim. Hakan Uzun teşekkürler, çok sağ ol.
Bakın Hakan Uzun'a çok çok teşekkür ederiz.
Dünyaya da destek olduğun için.
yani Fatih Hoca'yı ben her anlamda e, bugün işte düşünüyorum. Rakiplerimizin adını da çok fazla telaffuz etmek istemiyorum ama gerçekten Galatasaray e, kulübü adına, taraftarları adına yaşayan bir efsane. Yani yaptıkları ve e, Galatasaray'ın adına yaklaşan bir hoca olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde de çok motive ederken hem saha içi hem de transfer döneminde artık Fatih Hoca şuna bakmıyor abi. Yabancı böyle pahalı transferler olsun, Falcao gibi. Zaten Falcao'yu da ya gelirse isterim ama gelmezse de benim projem başka deyip e, o taraftan şey yapmıştı aslında. O zamanki demeçlerini hatırlayın. Ben şu anda Fatih Hoca'nın işte Gedson Fernandes gibi oyuncuların da olacağını ama onların işte Eyüp'ün bahsettiği hem pahalı rotasyonu hem de e, gelip kiralık katkısını verip gidecek. Asbelkader e, Galatasaray'la da benim serse, Galatasaray'ı da severse Onyekuru gibi kalmak isteyecek. Şimdi Onyekuru'nun da ilk geldiğinde çıkan rakamlarla sonra Monaco'ya transferindeki konuşulan rakamları Galatasaray ödeyebilir miydi? Ödeyemezdi. Ama ne oldu? Oyuncunun dik duruşu, oyuncunun kalmak istemesi Onyekuru'yu bize yaklaştırdı ve alabildik diyeyim. Ama Galatasaray Mustafa Muhammed gibi oyuncuları bu yaz transfer döneminde çok duyacağız. Bölgesel anlamda Mustafa Muhammed'in bölgesi olarak demeyelim ama her bölgeye o tarzda oyuncular düşünecek Fatih Hoca ve çok mantıklı yapıyor.
Mısır'da özellikle çok sağlam futbolcular varmış arkadaşlar.
Yani
Yani Mısır'ı bir araştırmak lazım. Yani bir kere çok güçlüler e, Mısırlı futbolcular. Orta saha için de çok böyle fark yaratabilecek isimler var. Ben Mısır'dan bir transfer daha gelirse şaşırmam. Bundan sonraki süreçte.
Katılıyorum. Katılıyorum gerçekten. Ama dediğim gibi bu, bu tarz oyunculara gidecek Günay. Hem pandemi var hem maliyetler şey yaptı. Rakiplerimiz ne yaparsa yapsın abi, bizim bir felsefemiz olmalı ve nitekim hem bu bütçelerle hem de şampiyonlukta tutan, ya bak Fatih Terim olmasaydı şu anda emin ol e, ya altıncıydık, yedinciydik, sekizinciydik. Arada bir de hoca değiştirmiştik. Yani isimlere takılma. Fatih Terim'in son geldiği şu dönemde olmasaydı, başka bir hoca olmuş olsaydı hem iki tane şampiyonluğu alamazdık hem de altıncılık, yedincilik bandında dolaşır dururduk.